ye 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 Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım bir radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çal, madın adamım no. Baba çal, bizi çal, Çol. bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal Hızlı gecelerde lakabımız Kara Gergedan Para verme lan, şarkılara sen devam yani yine gidik bro güzel bahçe Kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan Çalala. Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Dursun şeker gibi şokolade marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı ama akalım Go. Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım Konuşulur rapileri geri, geri. Kelimenin sana geri verir. Fero. Bilineli baba gibi serin. Kanım. Bu gecede de bana geliverin verin. Canım. Çıkın bana geliverin verin. Bugün hava serin dedim dibine geç. Hadi şöminenin. O Sıcak oldu dedi gibi ne? So Spotu da açar eminem. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban. Seviyorum henüz silim minibar. Minibar. Türkçe rapte yeni nesil bir var. <laughs> dedi büyük olsun seviyorum minimal. Bil dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Bil. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Ars. Dedi kaydet beni sms'e gir bir bak, bak. Dedim bakcam paso bana sar can Yok ya. Kardeşime dedim kurtar beni Berkcan BG. Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı buf, ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım